Kolay gelsin, bereketli olsun. Ne yapıyorsunuz? Helvalar paketlenmiş, bitmiş bile, biz sonuna denk gelmişiz.
Valla şu anda bin kişilik falan bir yemek yaptık.
O kadar kişi bekliyorsunuz yani.
Bekliyoruz, ona kadar kişi bekliyoruz. Tabii bu vatandaşların katkılarıyla yapılıyor bu hayrımızda.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün İzmir Bergama Karahıdırlı Köyü'ne geldik. Ee, bugün ne vardı burada? İftar yemeğimiz var.
İftar hayrı var.
Köy iftarı yapılacak bugün. Onun için hazırlıklar başladı. Ee, biz de bu hazırlıkları yerinde görmek istedik. Yemekler pişiyor şimdi. Ee, yemekleri de birazdan çekeceğiz. Sizlerle paylaşacağız.
Biraz erken geldik tabii bugün.
Tabii biz evet biraz erken geldik. Ee, çekimimizi de yapalım. Yemekleri de görelim istedik işin açıkçası. O yüzden bugün buradayız. Akşam da iftar yemeğimizi de burada yiyeceğiz. Daha sonrasında gideceğiz.
Evet arkadaşlar, şu anda e, iftar öncesi masalar hazırlanıyor. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Çaydan sorumlu bugün sensin galiba. Maşallah.
İnşallah en güzelini yaparız.
Ellerine sağlık, sağ olasın. İftardan sonra görürüz. İçeriz inşallah. Vaktimiz olursa tabii. Kolay gelsin o zaman sana.
Kolay gelsin, bereketli olsun. Ne yapıyorsunuz? Helvalar paketlenmiş, bitmiş bile, biz sonuna denk gelmişiz. Aynen. <laughs> Hoş bulduk. İyisiniz hepiniz değil mi? Biz de iyiyiz. Hoş bulduk Ayşe ablam. Ay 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 yemekler olmuş, paketlenmiş. Biz geç kalmışız. İkinci mi var? Tamam, ikincimiz varmış. Ondan da bakarız.
Vallahi çok güzel olmuş, çok güzel görünüyor. Burada da turşular konuyor. Bir yandan hazırlık devam ediyor.
Aynen devam ediyor.
<laughs> Yoğun bir çalışma var. Akşam hazırlığı. Ramazan'a saat, ezan saatine bir saat kaldı neredeyse. Oo, bir saat var. Altı çeyrek geçiyor. yedi yirmi beşte bir saat on dakika var. Vakit ilerlemiş bayağı. Ay. Bir yandan helvalar dağıtılıyor. Bitti, helva bitti. Şimdi bir daha yapıyorlar. Burada mercimek çorbamız var.
Mercimek çorbası var.
İki kazan çorbamız pişmiş. Mis gibi. Üzeri bol naneli. Ne kadar abi? Kaç kişilik?
Ee, yedi sekiz kişi.
yedi yüz sekiz kişilik iftar yemeği hazırladık.
Hazırladık.
Hangi yemekler var?
Haydi inşallah bakalım.
Neler yaptınız yemek olarak?
Çorba, nohut, güveç,
Evet.
Evet.
pilav, tatlı.
Oo, ellerinize sağlık.
Bir de turşumuz var.
Turşu var
Turşu var.
Evet.
şeyde tabi.
Çok güzel.
Tamam inşallah.
Yemekleri görebiliyor muyuz?
İçeride.
Tamam bakalım. Nereden bakalım? Hı.
Görebilirsin bu güveç.
Maşallah, ellerinize sağlık.
Bol zeytinyağlı bir güveç. Şöyle bir kaldıralım. Mis gibi.
Üç kazan güveç, iki kazan nohut.
Oo, maşallah. Maşallah. Burada da nohutumuz var.
Nohut var orada.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Burada da etli nohutumuz var. Mis gibi.
Özellikle nohut.
Beyaz nohut. Burada özellikle beyaz nohut yaparlar. Salçalı nohut yapılmaz bizde. Böyle etli beyaz nohutumuz. Bu da çok lezzetli olur.
Yusuf yok şu an.
Pilavımız var. Pilavımız dışarıda galiba. O dışarıda. Helvamızı koyduk. Zaten turşularımız da kondu. Onlar da ikrama hazır. Şu an masalara dağıtılıyor.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Sizin de elinize sağlık.
Evet arkadaşlar, bugün Karahıdırlı Köyü iftar hayrına geldik. Muhtarımız da yanımızda. Ee, her sene veriyor musunuz muhtarım bu hayrı?
Aynen her sene veriyoruz. Her sene veriyoruz.
Maşallah, Allah razı olsun. Ee, geleneksel olarak bir de köy hayrı da yapıyorsunuz galiba ayrıca.
Şimdi köy ayrı yapıyorduk. Ee, şimdi işlerin yoğun olduğundan dolayı şimdi bunu iftar hayrına çevirdik.
Bu sene yok mu? Hı hı. Anladım.
Ramazanlar biraz daha öne geldiğinde yine günlerde, ileriki günlerde köy hayrı yapacağız.
Anladım. Allah kabul etsin. Kaç kişilik yemek yaptınız?
Valla şu anda bin kişilik falan bir yemek yaptık.
O kadar kişi bekliyorsunuz yani.
E, bekliyoruz, ona kadar kişi bekliyoruz.
Allah kabul etsin.
Tabii bu vatandaşların katkılarıyla yapılıyor bu hayrımızda. E, gönlünden geçen herkes e, şeyde bunu katkıda bulunuyor.
Hı hı.
E, toplanıyor. Toplanan yekünle bu hayırları şey yapıyoruz.
Yani sonuçta köylünün desteğiyle.
Ta, tabii tabii. Hep İ M C usulü gibi bir şey oluyor.
İ M C usulü gibi bir şey oluyor. Evet. Köyün nüfusu kaç abi?
Köyün nüfusu yüz altmış beş falan var, bayağı var.
Bayağı varmış, kalabalık o zaman.
E zaten gençlik kalmadı. Hep yaşlılar.
Hı hı.
E, gençler kaçtı biliyorsunuz. Bütün köylerde aynı şekilde köyler boşaldı.
Evet. Evet. Geçim kaynağı çoğunlukla ne burada?
Geçim kaynağı e, tarım e, İşte şirketler var burada. E, tohumluk mısır, efendim ayçiçeği, bunları pamuk bu şekilde.
Hı hı. Evet.
Bamyacılık da var. Ayrıca bamya'ya da bugünlerde biraz daha önem verildi.
Anladım.
Bu şekilde geçim kaynağı.
Anladım.
E, hayvancılık vardı. Hayvancılıkta tabii insanlar artık maliyetler yüksek olduğu için biraz şey yaptılar.
Evet.
E, çok insan da hayvanını sattı. E, işte birkaç kişi kaldı.
Doğrudur. Allah hayrınızı kabul etsin.
Allah razı olsun hepinizden. Ayağınıza sağlık. Uzaktan yakından buraya teşvik eden, Ramazan mübarek günde iftara gelen bütün tüm dostlarıma, arkadaşlarıma, bütün halkıma çok sevgilerimi gönderiyorum. Hepsine afiyet olsun diyorum. Nice Ramazanları nasip etsin.
Amin inşallah. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Sağ olun. Siz de sağ olun.
Çok sağ olun. Allah kabul etsin tekrar. Kolay gelsin size.
Sağ olun.
Ya ilahi ol Muhammed, Hakkı için ol şefaat, yani Ahmet hakkı için gözyaşı, hakkı için aşıklar.